Bu dünyada fiyatı olmayan şeyler var ve kader pazarında yine de kuruşlar karşılığında harcanan şeyler var. Bir insan hayatının ağırlığı bazen terazide bir çuval yemden veya paslı bir tüfekten daha az ağırlık yapar. Vahşi Batı'nın acımasız kanunları arasında onur nadir bir misafirdi ve insanlık genellikle sadece zayıfların sığınağıydı. Ama bazen en derin karanlıkta, en kirli pazarlıkların ortasında altından daha saf bir şey parlar. Bir kadının kaderinin sadece iki buruşuk kağıt dolara bağlı olduğu bir dünya hayal et. Aşağılanma çuvalının düştüğü ve satın alınan malın aslında tüm umudunu kaybetmiş, hisseden, nefes alan bir mucize olduğu anı hayal et. Bu hikaye, iki kırık ruhun bozkırın yalnızlığında nasıl birbirini bulabileceğini ve zorlamanın insanın şimdiye kadar kurduğu en derin ittifaka nasıl dönüşebileceğini anlatıyor. Güneş, sanki gökyüzünün kendisi aşağıda gerçekleşen günahları yakmak istercesine, tozlu küçük kasabanın meydanına acımasızca vuruyordu. Havada ter, at kokusu ve ucuz viskinin kokusu karışıyordu. İnsanlar tahtalardan yapılmış platformun etrafında toplanmıştı. Bunlar sert, nasırlı avuçlu madenciler, sığır tüccarları ve gözlerinde merhamet olmayan, sadece kar açlığının donuk parıltısı olan, şans avcıları olan erkeklerdi. Platformun ortasında bir figür duruyordu. Yüzünü görmek mümkün değildi. Başına kaba bir kumaştan yapılmış kahverengi bir çuval geçirilmişti. Boynundan gevşekçe bir iple bağlanmıştı. Sadece nefes alabilecek kadar ama dış dünyayı göremeyecek ve dünyanın da onu göremeyeceği kadar. Tellal, sesi kuru odun gibi çatırdayan, şişman, kırmızı yüzlü bir adamdı. Sanki bir iş atı veya yeni bir saban satıyormuş gibi malı yüksek sesle övüyordu. Güçlü ve genç olduğunu, herkesin ev işlerinde veya yatakta faydalanabileceğini bağırıyordu. Kalabalık güldü. Bazıları müstehcen yorumlar yaptı, diğerleri sadece toza tükürdü.
Çuvallı figür hiç kıpırdamadı. Omuzları titremedi. Elleri yumruk yapılmamıştı. Orada sessizce duruyordu. Sanki içinde çoktan ölmüş ve sadece bedeni bu utanç verici sahnede kalmış gibiydi. Paul kalabalığın kenarında duruyordu. Fırtınadan yıpranmış bir meşe ağacı gibi uzun ve zayıftı. Sakalı griye çalan kahverengiydi. Gözleri ise çelik rengindeydi. Bir oduncuydu. Dağlarda tek başına yaşıyordu. İnsanlardan, şehrin gürültüsünden ve pisliğinden uzakta. Vadiye sadece tuz ve barut almak için inmişti. Bu komediye katılmak istemiyordu. Yine de bir şey onu orada tutuyordu. Belki de sessizlikti. Platformda duran figürden yayılan o doğal olmayan sessizlik. Bu sessizliği tanıyordu. Bu, yalnızlık ve umutsuzluğun sessizliğiydi. Açık artırma düşük başladı ve pek yükselmedi. Kimse kör alışveriş yapmak istemiyordu. Kumaşın altında ne ya olduğunu kim bilebilirdi? Belki çiçek bozuğu, belki dişsiz ya da şaşı olabilirdi. Erkekler garantiye gitmek istiyorlardı. Tellal sabrını kaybetmeye başlamıştı. Bu fiyata köpeğini bile vermeyeceğini bağırıyordu. İşte o zaman Paul konuştu. Sesi derin ve kararlıydı. Kalabalığın gürültüsünü baltanın odunu kestiği gibi kesti. "2 dolar," dedi. Kalabalık sessizleşti. Herkes ona döndü. 2 dolar. O zamanlar bu büyük bir para değildi ama böyle belirsiz bir iş için yeterli görünüyordu. Tellal bir an tereddüt etti. Belki biri daha fazla teklif verir diye bekledi ama sessizlik devam etti. Başka kimse bilinmeyenle uğraşmak istemiyordu. "Satıldı," diye bağırdı sonunda şişman adam ve çekiciyle vurdu. Paul platforma yaklaştı. Kimseye bakmadı. Cebinden iki buruşuk kağıt para çıkardı ve Tellal'ın avucuna bastırdı. Sonra merdivenleri çıktı ve figürün kolunu kavradı. Kol inceydi, neredeyse kırılgan. Kadın, çünkü şeklinden kadın olduğu belliydi, direnmedi.
Paul'ün peşinden iplerle çekilen bir kukla gibi harekete geçti. Adam onu arabasına, un çuvalları ve aletlerin arasına çıkardı. Ona tek bir kelime söylemedi. Kadın tahtanın üzerinde oturuyordu. Çuval hala başında, ellerini kucağında dinlendiriyordu. Şehirliler, araba ana caddeden dağlara doğru hareket etmeye başladığında onları izliyorlardı. Bazıları arkalarından fısıldaşarak çılgın oduncunun kesinlikle alışverişten pişman olduğunu söylüyordu. Ama Paul onlarla ilgilenmedi. Sadece atlara ve önünde uzanan yola bakıyordu. Yol uzun ve sarsıntılıydı. Şehri geride bırakıp manzara değişmeye başladığında sıcaklık da azaldı. Düz, tozlu bozkırın yerini çam ormanları ve kayalık yokuşlar aldı. Aralarındaki sessizlik ağırdı ama düşmanca değildi. Sadece boştu. Paul bazen yana bakıyordu. Kadının başının sarsıntıdan bazen sallandığını görüyordu. Ama çuvala dokunmadı. Onu çıkarmaya çalışmadı. Belki yasak olduğunu düşünüyordu. Belki karanlığın cezasının bir parçası olduğunu düşünüyordu. Ya da belki de kimsenin utancını göremeyeceği bezin altında kendini güvende hissediyordu. Kulübeye vardıklarında hava kararmak üzereydi. Küçük ev, devasa çam ağaçlarının çevrelediği bir açıklıkta duruyordu. Yakında bir dere şırıldıyor ve buradaki hava temiz ve reçine kokuyordu. Paul atları durdurdu ve indi. Arabanın kenarına gitti ve elini uzattı. Kadın bir an tereddüt etti. Sonra adamın nasırlı elini tuttu ve onu aşağı indirmesine izin verdi. Paul onu eve götürdü. İç mekan basitti ama temizdi. Bir şömine, bir masa, iki sandalye ve köşede bir yatak vardı. Adam ateş yaktı çünkü burada akşamlar serindi. Alevler çıtırdayarak canlandı ve kütük duvarlara sarımsı bir ışık yansıttı. Kadın hala başında çuval ile odanın ortasında duruyordu. Paul şimdi ilk kez kendini rahatsız hissetti. Aslında ne yapmıştı? Bir insan satın almıştı. Her zaman özgürlüğü en yüce değer olarak gören o, şimdi bir köle sahibi olmuştu. Ama onu orada bırakamazdı. O gülen sırtlanların onu parçalamasına izin veremezdi.
Kadına yaklaştı. Onu korkutmamak için hareketleri yavaştı. "Şimdi bunu senden çıkarıyorum," dedi sessizce. Kadın kımıldamadı. Paul dikkatlice çuvalın altını tuttu ve yavaşça yukarı çekti. Kaba kumaş kadının omzundan, çenesinden ve sonra yüzünden kaydı. Çuval tamamen çıkarılıp yere düştüğünde Paul istemsizce bir adım geri çekildi. Kadın güzeldi. Şehir salonlarında görülen o gösterişli güzellik türünden değildi. Bu, kadim, vahşi ve acı verici bir güzellikti. Saçları dağınık bir şekilde omuzlarına dökülüyordu. Gece gibi karanlıktı. Teni solgundu. Gözlerinin altında koyu halkalar vardı ama hatları ince ve asildi. Fakat Paul'u gerçekten derinden etkileyen bakışlarıydı. Kocaman koyu kahverengi gözleri vardı ve bu gözlerde öyle derin bir korku ve teslimiyet yansıyordu ki, bu adama neredeyse fiziksel acı veriyordu. Kadın gözlerini kaçırmadı. Paul'a baktı, sonra yavaşça, neredeyse mekanik bir şekilde yırtık pırtık giysisinin düğmelerini çözmeye başladı. Hareketleri baştan çıkarıcı değildi. Daha çok bir emir yerine getiren bir askerinki gibiydi. Ya da kaçış olmadığını bilen bir kurbanınki gibi. Elbise omuzlarından düştü. Kadın ateşin ışığında savunmasız bir şekilde önünde duruyordu. Sesi sanki haftalardır kullanmamış gibi kısıktı. "Bedenim artık senin," dedi usulca ve sözleri küçük kulübede yankılanıyor gibiydi. "Onunla ne istersen yap." Paul midesine bir yumruk yemiş gibi hissetti. Kadının sözleri basitti ama yine de korkunç bir ağırlık taşıyordu. Bu kadının yaşadığı her şey içindeydi. Nesneleştirme, aşağılanma, sadece satın alınan ve kullanılan bir et parçası olduğuna dair inanç. Oduncunun yüzündeki kaslar gerildi. Öfkesi kadına değil, onu böyle yapan dünyaya yönelikti. Paul hızla eğildi ve yataktan kalın bir yün battaniye aldı. Kadına yaklaştı ve çıplak omuzlarını örterek battaniyeyi etrafına sardı.
Kadın dokunuşla irkildi. Bir darbe ya da kaba bir kavrayış bekleyerek ama Paul'un elleri nazikti. "Hayır," dedi adam ve sesi bastırılmış duygulardan dolayı pürüzlüydü. "Seni buraya bunun için getirmedim." Kadın ona anlayamadan baktı. Gözlerindeki korkuya şimdi kafa karışıklığı da eklenmişti. Anlamıyordu. 2 dolar ödemişti. Yasalara göre onun mülkiyetindeydi. Neden hakkı olanı almıyordu? "O zaman benden ne istiyorsun?" diye fısıldadı ve sesinde bir titreme vardı. "Oturmanı istiyorum," dedi Paul ve ateşin yanındaki bir sandalyeyi işaret etti. "Isınmanı istiyorum. Ve bu evde sen istemedikçe kimsenin sana dokunmayacağını bilmeni istiyorum." Kadın yavaşça oturdu. Battaniyeyi dünyaya karşı tek kalkanıymış gibi sıkıca etrafına sardı. Paul ona sırtını döndü ve mutfak bölümünde bir şeyler karıştırmaya başladı. Su kaynattı, kahve hazırladı ve biraz kurutulmuş et ve ekmek çıkardı. Günlük hareketlerle gerginliği azaltmaya çalışıyordu. Yemeği kadının önüne koyduğunda, kadın ilk başta dokunmaya cesaret edemedi. Sadece tüten kupaya ve adama baktı. "Adın ne?" diye sordu Paul, kendisi de diğer sandalyeye uygun bir mesafede otururken. "En" diye cevap verdi kadın sessizce. "Ben Paul," dedi adam, "ve burası benim evim. Şimdi istersen senin de evin. Sen tutsak değilsin En. Kapı kilitli değil ama dışarısı karanlık ve soğuk. Bu gece burada kal." Gece sessizce geçti. En yatakta uyudu, Paul ise yerde, ateşin yanında bir battaniyenin üzerinde. Adam uzun süre kadının nefes alışını dinledi. Başta kesik kesik ve hızlıydı ama zaman geçtikçe yavaşladı ve derinleşti. Paul kirişlere bakıyordu ve neyin içine düştüğünü düşünüyordu. Evine kırılmış bir kadın getirmişti. Yarın ne olacağını bilmiyordu. Başkalarının açtığı yaraları iyileştirebilecek miydi bilmiyordu. Ama denemesi gerektiğini biliyordu. Sonraki günler garip bir ritimde geçti. En korkuyordu. Her ani harekette irkiliyordu. Paul odun kesmek için baltayı kaldırdığında kadının gözleri korkudan büyüyordu. Paul çabucak yavaş hareket etmesi gerektiğini ve bir şey yapmadan önce her zaman konuşması gerektiğini öğrendi.
"Dereden su almaya gidiyorum," dedi kapıdan çıkmadan önce yüksek sesle. "Ateş için odun getireceğim," dedi, gürültü çıkarmadan önce. En başlangıçta hiçbir şey yapmadı. Sadece köşede oturup izledi. Adamı izledi. Onda kötülük işaretleri aradı. Nezaket maskesinin düşeceği ve canavarın ortaya çıkacağı anı bekledi. Ama canavar ortaya çıkmadı. Paul çalışıyordu. Odun kesiyor, çit tamir ediyor, avlanıyordu. Ve her akşam masaya yemek koyuyor ve her gece yerde uyuyordu. Değişim, ilkbahar erimesi gibi yavaş geldi. Bir gün Paul ormandan döndüğünde evin süpürülmüş olduğunu gördü. Zemin temizdi, şöminenin külü dışarı çıkarılmıştı. Hiçbir şey söylemedi. Sadece ona doğru başını salladı. En ona bakmadı ama omuzları biraz daha az gergindi. Sonra bir akşam, rüzgar dışarıdaki ağaçların arasında uğuldarken En konuştu. "Neden bunu yapıyorsun?" diye sordu ateşe bakarak. Paul, bir kaşık şekillendirdiği ahşap oyma bıçağını bıraktı. "Neyi?" diye sordu. "Bana zarar vermiyorsun, beni besliyorsun, yaşamama izin veriyorsun. 2 dolar ödedin, başka herkes, başka herkes çoktan." Sesi titredi. Paul ateşe baktı. Alevlerin dansı onda eski anıları canlandırdı. "Bir zamanlar birim vardı," diye başladı Paul sessizce. "Uzun zaman önce. Eşimdi. Hastalandı. Onu kurtaramadım. Gittiğinde bir daha asla yanımdaki birinin eğer engelleyebileceksem acı çekmesine izin vermeyeceğime söz verdim. Seni meydanda gördüğümde bir mal değil En, yardım için sessizce de olsa haykıran bir insan gördüm." En ona baktı. Gözlerinde ilk kez korku değil, başka bir şey vardı. Minnettarlık. Ve belki de bir umut kıvılcımı. O yıl kış sertti. Kar, kulübenin etrafında metrelerce yükseklikte duruyordu. Onları dış dünyadan ayırıyordu. Ama içeride sıcaktı. Ve daha da önemlisi, huzur vardı. En yavaşça açılmaya başladı. Gülümsemeyi öğrendi. Önce çekingen, neredeyse fark edilmez şekilde, sonra giderek daha cesurca.
Ev işlerinde yardım etmeye başladı. Yemek pişirdi, dikiş dikti ve bazen Paul dışarıda çalışırken verandaya çıkıp onu izledi. Paul da değişti. Yıllarca arkadaşı olan yalnızlık şimdi gölgelerin arasına çekilmişti. Birinin beklediği bir eve dönmek güzeldi. Anne'in gözlerinde yaşamın geri dönüşünü görmek güzeldi. Ama hiçbir zaman sınırı aşmadı. Ona asla bir erkeğin bir kadına yaklaştığı gibi yaklaşmadı. Ona ve iyileşmesine saygı duyuyordu. Ancak hikayelerde olduğu gibi mutluluk asla uzun süre kesintisiz kalmaz. Geçmişin gölgeleri uzundur ve bazen insanı en yüksek dağların arasında bile yakalar. Eğer Paul ve Anne'in geçmişle ve Vahşi Batı'nın acımasızlığıyla mücadelesinin nasıl devam ettiğini duymak istiyorsan ve bir sonraki yürek burkan hikayeyi kaçırmak istemiyorsan, lütfen kanala abone ol. Sana sadece bir tıklama ama bize hikaye anlatmaya devam etme fırsatı anlamına geliyor. Kar eridikten sonra bir gün patikada yabancı atlılar belirdi. Paul atları tımar ederken toynak seslerini duydu. Hemen bir sorun olduğunu anladı. Dağ içgüdüleri alarm veriyordu. Eve girdi ve duvardan tüfeğini aldı. "İçeride kal," dedi Anne kararlılıkla. "Ne olursa olsun dışarı çıkma." Anne'in yüzü soldu. Dışarıdan gelen sesleri tanımıştı. O gülüşü. O kötü, hırıltılı gülüşü. Paul, elinde tüfekle verandaya çıktı. Açıklıkta 3 atlı duruyordu. Ortada, şehirden kırmızı yüzlü tellal oturuyordu. Yanında 2 silahlı kabadayı vardı. Tellal sırıtıyordu ama gözleri gülmüyordu. "Selam oduncu," diye bağırdı. "Duyduğuma göre geçen sefer iyi bir alışveriş yapmışsın. Ne istiyorsun?" diye sordu Paul soğukkanlılıkla. Tüfeği kaldırmadı ama parmağı tetikte duruyordu. "Biliyor musun, düşünüyordum," dedi şişman adam ve attan indi. 2 dolar. Bu öyle. Kaliteli bir mal için çok az para. Şehirde bir şeyler duydum. Aldığın kadının güzelce toparlandığını söylüyorlar. Gerçek bir güzellik olmuş. Sanırım beni kandırdılar. Ya 100 dolar daha ödersin ya da malı geri alırım. Paul'ün gözleri kısıldı. "Burada hiçbir mal yok," dedi. "Burada özgür bir kadın yaşıyor ve hiçbir yere gitmiyor."
İki kabadayı da atlarından indi, elleri tabancalarındaydı. "Aptal olma ihtiyar," dedi biri. "Biz üç kişiyiz, sense yalnızsın. Kadını ver ve kimse incinmesin." Paul kımıldamadı. "Defolun buradan," dedi sessizce ama sesi gök gürültüsü öncesi uğultu gibiydi. O sırada kapı açıldı. Paul arkasına bile bakmadı, kimin olduğunu biliyordu. En verandaya çıktı. Elinde silah yoktu. Sadece orada dik bir bel ve kaldırılmış bir başla duruyordu. Artık çuvalın altında saklanan o kambur, titreyen enkaz değildi. Bakışları temiz ve sertti. "Ben mal değilim," dedi En ve sesi dağ havasında net bir şekilde çınladı. "Ve seninle hiçbir yere gitmiyorum Mike. Çünkü artık senin adını biliyorum. Ve benim üzerimde hiçbir gücün olmadığını biliyorum." Şişman adam Mike şaşırdı. Kadından direnç beklemiyordu. Hala sattığı o kırılmış hayvan olduğunu sanıyordu. "Seni küçük orospu," diye tısladı ve merdivene doğru ilerledi. "Sanıyorsun ki..." Silah sesi vadiyi boydan boya süpürdü. Paul havaya uyarı atışı yapmıştı. Atlar ürktü ve şaha kalkmaya başladı. "Bir sonraki havaya gitmeyecek," dedi Paul. İki kabadayı birbirine baktı. Bir kadın için ölmek için o kadar iyi ödeme almıyorlardı. Paul'ün gözlerindeki kararlılığı gördüler. Bu adamın yanında duran kişi için ölmeye ve öldürmeye hazır olduğunu gördüler. Mike öfkeliydi ama cesaret eksik olduğunda sayıca üstünlüğün hiçbir işe yaramadığını gördü. "Yine karşılaşacağız oduncu," diye tükürdü kelimeleri Mike. Sonra atına geri tırmandı. "Bunu unutmayacağız." Paul cevap vermedi. Atlılar, ormanın derinliklerinde kaybolana kadar tüfekle öylece durdu. Sessizlik yavaşça açıklığa geri döndü. Kuşlar yeniden şarkı söylemeye başladı. Paul silahı indirdi ve Ene döndü. Kadın titriyordu ama şimdi korkudan değil, adrenalin yüzünden. "Gittiler mi?" diye sordu. "Evet," diye başını salladı Paul. En aniden adama yaklaştı ve ona sarıldı. Sıkıca, güçlü bir şekilde, sanki onu hiç bırakmak istemiyormuş gibi.
Paul bir an hareketsiz durdu, sonra tüfeği bir kenara koyarak o da kadına sarıldı. Şimdi ilk kez birbirine ait olan iki insan gibi birbirlerine dokunuyorlardı. Sahip ve mal gibi değil, kurtarıcı ve kurban gibi değil, erkek ve kadın olarak. "Teşekkür ederim," diye fısıldadı Ann, yüzünü adamın göğsüne gömerek. "Teşekkür etmene gerek yok," dedi Paul ve elini dikkatlice kadının saçlarına koydu. Eve geldin Ann. Sonraki yıllar barış içinde geçti. Şehirde bazen hala 2 dolara karısını alan deli oduncudan bahsediyorlardı. Ama kimse onları rahatsız etmek için yanlarına çıkmaya cesaret edemiyordu. Hikayeleri bir efsane haline gelmişti. Değerin parayla ölçülemeyeceğine dair bir hikaye. Sevginin sahiplenme değil, özgürlük olduğuna dair. Paul ve Ann, kilisede rahip önünde hiç evlenmediler. Kağıtlara veya kutsanmaya ihtiyaçları yoktu. Onların birlikteliğini ateşin ışığı, dağların sessizliği ve birlikte yaşadıkları zorluklar kutsadı. Paul, 2 dolarlık banknotları hiç harcamadı. Onları şöminenin rafında küçük bir metal kutuda sakladı. Değerli oldukları için değil, nereden geldiklerini hatırlatmak için. En büyük hazinelerin bazen en derin bataklıktan çıktığını hatırlatmak için. Ve yıllar sonra Paul yaşlanıp ölüm döşeğinde yatarken Ann elini tutuyordu. Adam yüzü kırışmış olsa da gözleri hala çuvalın düştüğü ilk akşamki gibi parlayan kadına baktı. "İyi bir anlaşmaydı," diye fısıldadı Paul, yüzünde hafif bir gülümsemeyle. "Hayatımın en iyi anlaşması." Ann, gözleri yaşlı bir şekilde gülümsedi. "Bedavaydı Paul," dedi usulca ve adamın alnını öptü. "Kalbim bedavaydı. 2 dolar sadece mutluluğa giriş biletiydi." Böylece Oduncu Paul'ün hikayesi sona erdi ama dünyaya bıraktığı sevgi dağlar arasında yaşamaya devam etti. Kaderin masasına koyduğu 2 dolar, herhangi bir bankaya yatırılan servetten daha çok faiz getirdi. Çünkü sonunda neye sahip olduğumuz değil, güneş batarken kimin elini tuttuğumuz önemlidir. Vahşi Batı'nın tozu birçok şeyi gömdü. Ama bu hikayeyi rüzgar çam ormanları arasında uzun süre fısıldadı.
Oradan geçen herkese, her ruhun bedelini parayla değil, insanlıkla ödemeye istekli biri varsa kurtarılabileceğini hatırlatarak.